Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed arkadaşlar. Bugün sizinle PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi nereye atlayayım? Şöyle Georgopol'a atlayayım arkadaşlar. Georgopol'a atlayayım. Georgopol'a atlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar, içinizden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayan varsa lütfen abone olup like atarsa sevinirim. Hadi bakalım. Ne olacak? Arkadaşlar, aranızda PUBG Mobile oynayanlar varsa ismim şurada gördüğünüz gibi 3 numara M416 Muhammed arkadaşlar. Aranızda PUBG Mobile oynayanlar varsa şey yapsın, arkadaşlık isteği atabilir arkadaşlar. Beraber oynarız. Şöyle şuraya gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aslında ben PUBG Mobile oynuyordum. Bırakmıştım ama 3-4 ay önce şey yapmıştım. 3-4 ay önce bırakmıştım PUBG Mobile'i. Tamam. Galiba yok.
Dedi kızlar.
Ya şunu kısmı ya. Kıracak yer yok mu lan burada? Yok. Şöyle olsun mu? Galiba adam var söyleyeyim. Galiba adam var. SKS çok hiç SKS mi? Abi bir tane güzel silah yok mu? Pompalı çok. Adamlar var ya burada. M4 en sevdiğim, tamam gel. 2x artı M4.
2x artı hem de. Güzel. Vektör. Ne oluyor ya? Şunu şöyle çek. Tamam, güzel vektör de güzel. Şurada adam var. Bir dakika. Tamam. Şuralarda galiba. Hastı ya. Adam var burada. Evet, adam var, arkada adam. Ha. İki kişi bunlar. Üstümde bir tanesi. Üstümde ah. Arka geldi bir tane. Evet, arka geldi. Bir tanesini vurdum. Bir tanesini vurdum. İki kişi vurdum doğrusu. Adam var burada. Hasta adam var burada. Almasana oğlum şeylerimi ya. Şerefsiz aldı hepsini. Şunları al. Al. Tamam. Bomba. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzi var.
Bakalım. Arkadaşlar galiba burada artık adam yok. Adamları hepsini öldürdük galiba. Artık gidebiliriz galiba burada. Gidebiliriz burada. Şu arabayı alıp şu arkadaşımı da alıp güvenli bölgeye doğru gidelim. Şöyle mi olsun? Hadi gel. Ha, arkada da adam var. 3x. 3x olursak. Gel hadi gel. Gel hadi.
I'm out.
Gelsene.
Need ammo.
Gel vereceğim ya. Al. 41 tane var bende de. Hadi tamam at at hadi.
2 numaralı abi, senin ismin ne? 3 numaralı abi.
Tut ya şunu. Ya gelsene.
Watch out!
Hadi bakalım.
Abi drop'a 3 numaralı abi drop'a. Sesini açsana abi.
Araba mı? Tamam dur bir dakika.
Ya sen benden 500 metre nasıl uzaklaştın ya? Adamlar var orada. Arkadaşımın yanına gideyim. Evet, adam var orada. Arkadaşımın yanına gidiyorum. Geldim kanka, dur. Geldim, dur. Geldim. Geldim. Adam nerede işaretlesene.
Watch out!
Ha, oradaymış. Sağ ol. İkincisi nerede acaba? Aa. İkincisi nerede? Bir görsem. İkincisi nerede? Ay gördüm. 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 Bekle. Gördüm seni. Oy. Sıkma, dur, tamam tamam. Tamam. Aa. Bir dakika. Bir dakika, tamam. Geldim. Geldim sana. Geldim. Tamam, kurtardım. Kurtardım. Abi adamda galiba 6x falan var. Bende 3x var ama.
Watch out!
Öldüremem. Bak bir 6x'im olsaydı öldürürdüm onu. Bir 6x'im olsaydı var ya. Başka adam yok galiba. M762 mi? M762 alıyorum.
Yargı modu açık abi. Uy abi adama baktı. AKM'ler, Scarlet falan. Adamda her şey geldi. Ya çalmasaydın var ya. 8x. Yine alsam mı ya? 8x'im var ha. 8x'im var abi. Niye alayım mı niye? Dur şunu al, al şunu. 3x saat. Aldım mı? Değil bu. Değil. Şu boşları da tamam.
Search for vehicles.
Adam var. Gel. Gel artık yargı modu açık gel. Keşke bir Kar 98 AVM falan bir şey olaydı. Ama galiba bunlar bot. Evet galiba bunlar bot.
Enemies ahead.
Galiba bunlar bot da. Adam acaba nerede? Adam yok ya. Adam yok. Allah Allah.
Bizimkileri adam zannettim. Ben şuradaki evleri alacağım. Şu evleri alacağım. Ev hisseler varmış. Mesela. Şöyle bir bakalım adam var mı? Pochinki'de bence adam var. Pochinki'de %75 adam var. Çünkü adamlar oradan sıkıyordu. 70 de olabilirler. Adam. Hadi. Tamam. 4 numaranın yanına gideyim. Arkada adam mı var? Galiba yok.
Someone has been here. Someone has been here. Marked a vehicle.
Bunlar nerede acaba? Adam var galiba burada. Adam varmış burada.
Adam zannettim lan. Gerçekten şunu adam zannettim ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha, dur şunu alayım. Arkadaşlar bakın. Size burada bir tane pusu taktiği göstereceğim bakın. Şuraya çıkacaksınız. Şuraya çıkın. Çık. Tamam. Buradan ya kar 98 ya işte bildiğimiz bir tane keskin nişancı da yok diyeyim. Yok. Yok yazayım. Yok.
Kanka vallahi ben oraya loot'un oraya 3x falan 4x falan attım. Niye almadın sen ya?
Şey var.
Bu arada adam geliyor beyler.
Hani
Marked a location.
Aa, geliyor motor.
adam mı? Allah adam.
Oyundayım, sus lan oğlum.
Kişi bunlar. Bak. Öldürün onları, öldürün onları.
Let's go.
Tamam bir tanesini öldürdüm. Geldim, dur bir dakika. Adam geldi arkamda, söyleyeyim. Adam geldi. Ana. Vurun vurun. Ama şurada. Destek hadi hadi. Destek lazım. Gel bana. Gel bana. Tamam. Tamam gel bana. İnşallah adam gelmez. Gelme. Gelme, rushlama, yapma. Yapma bunu bana.
Tamam. Gelmiyor. Tamam, gelmedi. Geldi mi lan? İşte.
Form up on me.
Hani işte. Bu ne? Destek. Oha ya. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bak. Pubg Mobile oynayanlar varsa ismim M416 Muhammed arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi. Şöyle gösteriyorum. Arkadaşlık isteği atabilir.